Merhaba arkadaşlar, bir başka incelememizle karşınızdayız. Bugün sizlere Nokia'nın Windows Phone'lu telefonlar ailesinden Lumia sekiz yüzü tanıtacağız. Öncelikle Lumia sekiz yüz görmüş olduğunuz gibi karşınızda. Lumia sekiz yüzün kibar bir kutusu olduğunu söyleyelim. Hemen isterseniz kutumuzu açalım. Görmüş olduğunuz gibi telefon hemen üstte yer alıyor. Telefonu çıkaralım rahat bir şekilde. Hemen diğer aparatlarımızı, aksesuarlarımızı çıkaralım. Görmüş olduğunuz gibi e, kullanım kılavuzları, garanti belgeleri. Hemen diğer kutumuza bakalım. Bu kutumuzda karşımıza ne çıkıyor? Evet, silikon bir kılıf çıkıyor arkadaşlar. Nokia'nın kullanıcılarına hediye ettiği bir kılıf. E, telefonda kullanımında e, sağda solda herhangi bir darbeye karşı koruması için gayet güzel düşündüğü bir kılıf karşımıza çıkıyor. Hemen daha sonra e, kibar bir şarj aleti adaptörü karşımıza çıkıyor. Hemen bunu bırakalım. Diğer bir aksesuarımız ise şarj aletiyle birlikte entegreli bir şekilde kullanılabilen U S B kablosu. Yine diğer karşımıza çıkanlardan birisi kulaklık. Evet, Nokia'nın önceki kulaklıklarına bakarak karşılaştırma yaptığımızda son derece tasarım bakımından da ses bakımından da oldukça iyi bir yapıya sahip olan kulaklık karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, aksesuarları tanıttıktan sonra hemen karşımıza yeni Nokia Lumia sekiz yüzü alalım. Nokia Lumia sekiz yüz, Lumia ailesinin tasarımını e, üzerinde barındıran, daha doğrusu önceki telefon, e, önceki telefonların e, tasarım boyutunda izleri taşıyan, önceki telefonlardan izler taşıyan bir telefon. E, bu telefon oldukça e, ele alındığında oldukça ağır bir hissiyat veriyor. Bu hissiyat e, telefon kullanılırlığı farkına varılıyor daha doğrusu. Hemen telefonun e, dış tasarımından bahsedelim. Oldukça mat bir yapıya sahip. E, bu mat yapının temelinde polikarbon özelliği yatıyor. Nokia Lumia sekiz yüzde polikarbon bir tasarım kullanıyor. Polikarbon nedir? Hemen bunu biraz açalım kısaca. Polikarbon tasarım günümüzde te-, akıllı telefonlarda olsun, diğer telefonlarda olsun çok sık başımıza gelen bu çizilmelere, darbe, e, darbelere karşı herhangi kötü, çirkin e, görüntüleri engelliyor. Yani e, telefonumuz çizildiği zaman altından çıkan farklı renk bizi rahatsız edebiliyor. Nokia, Nokia Lumia sekiz yüzde bu tarz bir görüntüyle karşı karşıya kalmamız biraz olanaksız. Çünkü çizilmelere karşı altından çıkan renkle telefonun üstünde bulunan renkle aynı. Bu da çizilmelerin e, biraz daha sıfıra indirgememize yarıyor. Hemen e, telefonumuzun dış tasarımından e, tanıtmaya devam edelim. Öncelikle telefonun alt kısmına bakalım. Telefonun alt kısmında bizi e, güçlü bir hoparlör e, bekliyor olacak. Bu hoparlör e, gördüğünüz gibi E, ufak bir e, boyutta da olsa sağlam bir ses çıkışıyla bizi karşılıyor. Hemen yan tarafına bakılacak olursak sol tarafta herhangi bir tuş, e, buton bizi karşılamıyor. Herhangi bir şey yok. Oldukça pürüzsüz bir yüzeyde. Hemen diğer sağ tarafa bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burada üç tane buton e, karşımıza çıkıyor. Bu butonlardan en yukarıda bulunanlar e, telefonumuzun normal kullanımda ses açma, ses kapama tuşunu e, işlevini görüyor. Hemen altında bulunan tuşumuz ise telefonumuzun açma kapama, daha doğrusu ekranını kilitleme tuşu olarak da e, söyleyebiliriz. Hemen onun altında yer alan butonda ise bu da e, fotoğraf çekimlerde, kamera çekimlerinde kullanabileceğimiz direkt olarak kameraya giden bir e, tuş olarak işlev görüyor. Hemen e, onun arkasında, onun haricinde telefonumuzun üst noktasına bakalım. Üst tepe noktasına baktığımızda görmüş olduğunuz gibi hemen sol tarafta bizi bir kulaklık e, girişi karşılıyor. Bu kulaklık girişi oldukça zarif bir şekilde telefonun sol üst köşesine yerleştirilmiş, yerleştirilmiş durumda. Hemen onun yanında baktığımızda bugüne kadar Nokia kullanıcılarının alışkın olmadığı bir tasarım e, bizi bekliyor olacak. Bu tasarımda e, görmüş olduğunuz gibi değişik bir açma kapama mekanizmasına sahip. Bu mekanizma sayesinde telefonumuzun U S B bağlantısının gizlendiğini görüyoruz. Bu kapağın özelliğini biraz daha açmak, açmak isterim sizlere. Telefonun bu kapağında, U S B bağlantısı kapağında mıknatıs yer alıyor. Bu mıknatıs sayesinde telefonun kapağında dokunduğunuz anda otomatikman geriye çekebiliyor. Hemen buradan da bahsettikten sonra, U S B bağlantı noktasını tanıttıktan sonra hemen yan tarafta bulunan bir e, bölmeden bahsedeceğim size. Bu bölme biraz size e, şu bahsetmediğim için yabancı gelmiş olabilir. Bu bölme telefonumuzun sim kart bölmesi. Sim kart bölmesini açmak için yan sol tarafı hafifçe ittirmemiz yeterli. Hemen yukarı doğru fırlıyor zaten. Görmüş olduğunuz gibi çıkartalım. Ufak bir aparatla sim kartımızın, minik sim kartlarımızın e, olduğu, yerleştiği bir aparatla Nokia sim, sim kartını telefona e, entegre etmiş durumda. Görmüş olduğunuz gibi hemen yeri yerine takalım. Hafif bir sağ sol darbesiyle, daha doğrusu ittirmesiyle hemen telefonumuzun sim kartını takmış oluyoruz. Hemen telefonumuzun arkasından tasarım boyutunda tanıtmaya devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi arka tarafında bizi iki tane L E D flash karşılıyor. Nokia'nın e, fotoğraf çekiminde karanlık ortamlarda sunduğu görüntü kalitesini arttırıyor. Çok önemli bir detay olarak iki tane L E D flash bulunduğunu tekrar söyleyelim. Hemen yan tarafında, hemen alt tarafında bulunan ise Kaiser Zeiss e, kamerası, sekiz megapiksel kamerası yer alıyor. Hemen altında Nokia amblemi ve onun altında nikelaj bulunan bölme tarafında, e, bölmeden oluşuyor. Hemen tasarımın ön tarafına bakalım. Yukarıda bizi bir avize karşılıyor. Hemen onun altında ise bildiğimiz e, ekran, telefonda alınması gereken ekran karşımıza çıkıyor. E, ekranda biraz e, sağda sollara baktığımız zaman biraz oval bir yapı olduğunu, bu da telefonu son derece şık gösterdiğini bahsedelim. Özellikle telefonun e, ekranının parlak olduğunu, e, bunu da kullanım açısından çok şık, çok e, sağlam bir tasarıma dayandığını söyleyebiliriz. Hemen ön yüzeyini biraz daha detaylandırdıktan sonra karşınıza çıkan üç tane buton yer alıyor. Bu butonlar dokunmatik, özellikle ekranın alt kısmında yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi üç tane butonda e, sağ tarafta yer alan buton Search butonu. Direkt Microsoft'un e, Nokia ile Microsoft anlaşmasının bir ürünü olan e, Search butonunun Bing'e gitmesi e, gidiyor. Diğer ortada yer alan butonda ise Windows Phone butonu. Görmüş olduğunuz gibi Windows Phone'un logosu. Bu logo ana menüye geçişi simgeliyor. Hemen yanında bulunan logomuz ise geri butonu. Her telefonda olduğu gibi bu telefonda da geri butonu karşımıza çıkıyor. Nokia'nın yeni e, Lumia ailesinin yeni telefonlarından Lumia sekiz yüzü e, bu şekilde tasarım boyutunu e, anlattıktan sonra isterseniz telefonun e, biraz da donanımsal özelliklerine bakalım. Telefonumuzun donanımsal özelliklerine göz gezdirdiğimizde telefonumuzun üç nokta yedi inç e, büyüklüğünde ekranına sahip olduğunu söyleyelim. Bu ekranın AMOLED teknolojisini kullandığını hemen belirtelim. AMOLED teknolojisi e, enerji tasarrufu sağlamaktadır. Yine ayrıca oldukça net bir görüntü elde etmenizi sağlar. sekiz yüze dört yüz seksen çözünürlükleriyle telefon orta segmentteki akıllı telefonların sunduğu deneyimi bize sunmaktadır. Telefonumuzun e, en çok merak edilen konusunlar, konularından birisi ise işlemci konusudur. Konusu. E, işlemcisi bir nokta dört gigahertz hızında tek çekirdekli bir yapıya sahip. Bu da telefonumuzu e, oldukça büyük bir, e, yani oldukça performanslı bir kullanıma, e, deneyime sahip olduğunu, kullanım deneyimine sahip olduğunu söyleyebiliriz. bir nokta gigahertz hızındaki, bir nokta dört gigahertz hızındaki işlemci, e, bu telefonda yetmiş durumda. Hemen diğer bir özelliği ise on altı gigabayt dahili hafızanın bulunması. on altı gigabayt dahili hafıza, e, Nokia'nın Lumia modeli, Lumia sekiz yüz modelinde kullandığı değil de daha doğrusu önceki Lumia veya sonraki Lumia modellerinde, Lumia modellerinde kullandığı hafıza ile eşdeğer. İsterseniz e, harici olarak yükseltme imkanınız bulunmuyor. Bunun için bu on altı gigabayt bana yetmez derseniz Microsoft'un Nokia ile anlaştığı, e, Microsoft'un Nokia ile anlaş-, anlaşmış olduğu gibi SkyDrive ücretsiz yirmi beş gigabaytlık veri alanı sunuyor. Bu alandan yararlanarak başka firmaların bulut bilişim teknolojilerinin, e, bulut, bulut bilişim firmalarının sunduğu, ücretli sunduğu alanı ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Hemen diğer bir özellik RAM. RAM'e bakalım. Nokia Lumia sekiz yüzde beş yüz on iki megabayt bir RAM sunuyor. Windows Phone yedi ailesi için, daha doğrusu yedi buçuk için, e, oldukça yeterli bir RAM. Hemen kamera bakalım, kameraya göz gezdirelim. Lumia sekiz yüzde sekiz megapiksel otuz F P S hızında, e, yedi yüz yirmi p H D video çekim yapabilen bir kamera kullanılmış. Bu kameranın artı özelliklerine baktığımızda autofocus özelliği yer alıyor. Bu da otomatik odaklama olarak karşımıza çıkıyor. E, telefonun donanımsal özelliklerinden e, bahsedecekken aklımıza başka gelen bir özelliği yok. E, şu anda donanımsal olarak bahsedeceğimiz özellikleri bunlar. Telefonumuzun e, donanımsal özelliklerinden bahsettikten sonra önemli bir noktaya da değinelim istedim. Bu nokta e, günümüz akıllı telefonlarının en önemli sorunlarından birisi olan şarj sorunu. Telefonumuzda kullanılan bin dört yüz elli, bin dört yüz elli miliamper batarya telefonumuzu normal bir kullanımda, internet ve benzeri durumlarda iki gün boyunca kullanım deneyimi sağlayabiliyor. Bu da normal akıllı telefonlar için oldukça yüksek bir saat farkı oluyor. Normal telefonlarda, eşdeğer telefonlarda bin gün kullanım süresi verirken Nokia Lumia sekiz yüzde iki güne çıkabiliyor bu süre. Yine aynı şekilde on üç saat konuşma süresi ile elli beş saat e, müzik dinleme süresi sunuyor. İsterseniz e, Nokia Lumia sekiz yüzü hep birlikte açalım. İşletim sistemine göz atalım. Nokia Lumia sekiz yüzü açmadan önce Nokia Lumia sekiz yüzde kullanılan işletim sisteminden bahsedelim. Bu telefonda kullanılan işletim sistemi Microsoft'un Windows Phone e, mobil işletim sistemi olan yedi buçuk Tango işletim sistemi e, bulunuyor. İsterseniz hep birlikte açalım. Microsoft ile Nokia'nın e, birlikte ortaya çıkardığı özel tasarım Nokia'nın e, sadece Lumia sekiz yüz e, modelinde kullanılıyor. İsterseniz açılışı gördüğünüz gibi, e, görmüş olduğunuz gibi Nokia yazısının hemen ardından e, Windows Phone yazısı bizi karşılayacak. Çok hızlı bir açılışa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hemen içinde sim kart takılı olmadığı için uyarımız geliyor. Bu uyarıyı kapatabiliriz. Close dedik. Hemen e, batarya uyarısı. Bataryamızın az olduğunu belirtelim. Kapattıktan sonra e, ilk açıldığımızda telefon karşımızda bizi e, metro arayüz diye tabir edeceğimiz bir yüz karşılıyor. Bu arayüzde ilk dikkatimizi çeken e, detaylardan birisi ise pencerenin büyük bir şekilde olması ve aşağı yukarı e, inerek yukarı çıkmasıyla e, karşımıza çıkıyor. Detaylarda e, bakalım biraz isterseniz. Öncelikle yukarıda e, sim kartımız bulunmadığı için sim kartının detayları yer alıyor. Bulunmadığı için biz burayı e, es geçiyoruz. People, e, kişiler. E, öncelikle People menüsünü tanıtmadan önce Nokia'nın Lumia sekiz yüz modelinin diğer Lumia modelleri arasında sosyal ağlarla entegresi olan en iyi telefon olarak tanıtabiliriz. Bu telefon diğer modellere nazaran sosyal ağlarla biraz daha uyumlu bir şekilde çalışıyor. People bölümüne girdiğimizde bu, e, bu bölümde bizi e, rehberimizden, e, diğer bağlı bulunduğu sosyal ağlardan tüm kişiler, bağlantılı olduğumuz kişiler karşılıyor. Hemen diğer bir menümüz ise mesajlar menüsü. Mesajlar menüsüne girdiğimizde son derece şık bir mesaj menüsü karşılıyor. Buradan yeni mesaj e, girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi son derece rahat bir şekilde mesaj yazabiliyoruz. Hemen geri butonumuza basıyoruz. Hemen yanında bulunan Hotmail butonu. E, Hotmail Microsoft'un Microsoft'un sunmuş olduğu e, e-mail servisi. Hemen onun altında ise Nokia Drive uygulaması yer alıyor. Lumia sekiz yüzde en çok kullanılan, tercih edilen özelliklerden birisi. Görmüş olduğunuz gibi e, navigasyon Son derece detaylı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Hemen bundan da çıkalım geri butonuna basıp. Daha doğrusu e, ana menü butonumuza da basıp çıkabiliriz. Hemen onun yanında Microsoft Office. Office dosyalarımızı buradan girip düzenleyebilir, görüntüleyebiliriz. Hemen onun, yanı, onun altında Windows'un vazgeçilmezlerinden olan tarayıcı Internet Explorer bizi karşılıyor. Hemen onun yanında Xbox Live, oyunlarımızın olduğu menü. Altında takvim, onun altında resimlerimizin olduğu menü bizi karşılıyor. Albümlere tıklayalım. Telefonun içinde gelen resimler görmüş olduğunuz gibi karşımıza çıkıyor. Hemen bundan da çıkalım. Geri butonuna basalım. Ee, buradan e, tekrar bahsedelim. Unuttuğumuz bir nokta var. People, Date, Albums, Camera Roll. Ee, buralarda dediğimiz gibi e, Nokia Lumia sekiz yüz sosyal ağlarla son derece uyumlu çalışan bir telefon olduğu için sosyal ağlarımızdaki fotoğraflarımızı, resimlerimizi telefonumuzun e, galeri bölümünde bulabiliyoruz. Direkt olarak bağlantılı, entegreli çalışıyor. Hemen onun altında e, Nokia ile Microsoft'un anlaşmalı bir şekilde çıkarttığı Müzik artı Videos var. Müzik artı Videos'ta görmüş olduğunuz gibi Zune e, kullanılmış. Müzik, video, e, podcast, radyo, marketplace karşımıza çıkıyor. Hemen yan tarafta ise yine aynı şekilde Zune'un özellikleri, e, YouTube e, yüklendiyse YouTube burada karşımıza çıkıyor. Hemen onun yan tarafında Nokia Windows Phone'un olmazsa olmazlarından Marketplace karşılıyor. Marketplace'e girip e, Nokia'nın bugüne kadar çıkarmış olduğu Nokia için, Windows Phone için yazılan uygulamaların hepsini buradan görüntüleyebilir. İsterseniz deneme sürümü, isterseniz ücretli veya ücretsiz sürümlerini yükleyebilirsiniz. Hemen bundan da bahsettikten sonra Me kendimizden e, bizle ilgili bilgilerin yer aldığı, kendi profilimizin oluştuğu bölüme e, gösterelim. Hemen yan tarafa geçiş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi bu yan tarafa geçişte telefonun genel ayarlarının liste şeklinde yüklendiğini görüyoruz. Az önceki menünün liste olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Bu menüde diğer menüye nazaran bir, sadece birkaç ek menü yer alıyor. Bu ek menülerden ve diğer uygulamalara baktığımızda mesela telefonumuza herhangi bir uygulama yüklediğimizde bu listede alt tarafta yer alıyor. Metro arayüzü yüklenmiyor. Settings e, ayarlarımıza girelim. Görmüş olduğunuz gibi telefonumuzun zil sesi ayarları, tema ayarları, ışık, Wi-Fi, Bluetooth birçok ayarı karşımıza çıkıyor. Telefonumuzun arayüzünü oldukça şık olduğunu söyleyelim. Bunun dışında e, sağda yer alan az önce donanım özelliklerini tanıtırken bahsettiğimiz Search butonu karşımıza çıkıyor. Search butonu Microsoft'un arama motoru Bing'in e, direkt yöneliyor. Bunun haricinde bahsedeceğimiz pek fazla bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, Lumia sekizden, Windows yediden daha doğrusu bahsedeceklerimiz bu kadar.